Hocam İslam karşıtlığı ve İslam düşmanlığının ortaya çıkması veya İslam'la ilgili olumsuz yanlış algıların oluşmasında, ortaya çıkmasında çocukların oynadıkları bilgisayar oyunlarının ve özellikle bir takım savaş oyunlarının etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Bu tabii bununla ilgili araştırmalar da var. Üniversitelerde yapılmış araştırmalar var. Şimdi bu oyunların önemli bir kısmında düşman Müslümanlar gibi belirleniyor. Mesela diyelim bir düşmanla savaşıyor. Bu düşmanın işte görüntüsü, tipi veyahut da savaşta seçtiği ülkesi Müslüman bir ülke oluyor. Tipi falan da diyelim o ya daha çoğunluğu Müslüman olan ülkenin tipi. Yani Müslümanın bir tipi yok. Yani her ülkeden her vatandaş elbette İslam olabilir ama yani şahısların zihninde Müslüman olduğu karakteri oluşturacak bir oluyor. Hatta mesela bu kimseler namaz kılıyor oluyor. Orada bir Kur'an oluyor falan. Mesela dikkat edin, siz bir çocuksunuz. Küçük çocuk. O küçük çocuk 3-4 saat bir oyun oynuyor ve burada öldürmeye çalıştığı kimseler Müslüman. Oyunun belirlemesi onu öyle bir yere sürüklüyor. Burada ne oluyor? Farkında olmadan İslam bir düşmandır imajı o çocuk onu düşünmeden zihnine kazınıyor. Farkında olmadan. Ve mesela oyunlarda genelde düşman nedir? Vahşi, kötü gibi resmedilir. Yani hiçbir Müslümanla doğru dürüst tanışmadan, ciddi bir Müslüman arkadaş olmadan veya çok az olarak o şahıs buradan sanki Müslümanlar kötüler, vahşiler, hep adam öldürmeye çalışıyorlarmış imajıyla oluşuyor.
Böyle bir imaj oluşuyor.
Bununla ilgili de yapılan bayağı bir araştırmalar falan var. Yani İslam'la ilgili bu oyunların yaygın olduğu şeklinde. Yani dünyada İslamofobi karşıtı olanlar, gerek Müslümanlardan, Hristiyanlardan veya başka inançlardan da olabilir. Bunların yani gerçekten İslamofobiye veya herhangi bir dinin aşağılanmasına karşıysalar, samimiyseler, mücadele etmeleri gereken adreslerden biri bu çocukların İslamofobi ve İslam karşıtlığı taşıyan oyunları.